Benim dünürüm, Ramazan'da en sevdiğim şey bu biliyor musun? Sabırla beklemek, balık tutmak.
Doğru diyorsun Kalender abi. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de Boğaz'ı özledim. Hatta bazı hafta sonları Galata Köprüsü'ne giderdim. Oradan atardım oltayı. Böyle bütün gün balık tutardım. Ah, ne güzel olurdu.
Sabahtan akşama kadar, öyle mi?
Eyvallah.
O kadar özlediysen İstanbul'a git diyeceğim ama ayıp olur diye bak demiyorum. Bu cümleyi senin kurman daha doğru olur.
Nasıl yani?
Yani şöyle ki ne? Ya benim canım İstanbul'a gitmeyi çok istiyor, kendime bir yoldaş arıyorum demen lazım mesela.
Yani?
Yani benim dünürüm, beni de Boğaz'a götürür müsün demek istiyorum ben sana.
Çok yaşadın ya. Vallahi anlamadım ya. Buradan gideceğimiz aklıma gelmedi.
Latife ediyorum, latife.
Efendim anneciğim.
Alo. Hazar uşağım. O baban olacak herif oraya mı dur?
Evet anneciğim, ne oldu ki?
He. Söyle o. Artık bir süslü asiyesi yoktur. İstediği olmuştur. Ben gidiyorum.
Niye anne, nereye gidiyorsun?
Gidiyor mu? Ver, ver, ver. Ver. Irgatım 3. Doğru mu anlıyorum ben, gidiyor musun?
He, gidiyorum. Ben babamın evine gidiyorum.
Aferin sana ya, aferin. Ulan var ya bu karıların içinde en mert olanı senmişsin biliyor musun? Verdiğim bu kararı sonuna kadar destekliyorum. Git git. Peki ötekiler? Onlar da gidiyorlar mı?
O kadar merak ediyorsan aç da kendin sor.
Of be. Yani ne demek oluyor bu? Kaldı iki.
Baba hayrola ne oluyor?
Ya oğlum uzun hikaye ya. Of of.
Ha, anam arıyor.
Heh.
Alo ana buyur.
Ha bana bak. Sen o babana söyle. Onun ilk göz ağrısı bu tatlı mühteberi yok artık.
O ne demek ya?
Bana bak. Oğlum ben ağa kızıyım ha. Ben bu zamana kadar kimseye kendimi ezdirmedim. Bu vakitten sonra da kimseye kendimi ezdirmem. Bundan sonra kalender malender yok benim hayatımda.
Ya ana bu işlere beni hiç karıştırmasanız babama vereyim telefonu ne diyeceksen de ya.
Ha yok. Bu vakitten sonra ona söyleyecek tek bir lafım yok. De haydi eyvallah.
Ya
Ne oluyor benim oğlum?
anam da gidiyormuş baba.
Gördünüz mü? Kaldı bir. O da çok bekletmez diyordum ki ne? Aha işte.
Alo? Irgatım 2. Dinliyorum.
Ağam,
Ne oldu? Hayırdır biraz geç aradın?
ben anladım ki bu küçük Ayşe'nin kalbinde küçücük yeri kalmamış. O kadar büyümüşsün ki seni çıkarmam epey bir uzun sürdü. Atınca da bu beden bir çuval gibi söndü ağam.
Deme yahu.
Ha, ama merak etme. Kalbimi de bu boş odaya bırakıp gidiyorum.
Madem gidiyorsun niye ağlıyorsun? E ağlıyorsan niye gidiyorsun?
Hem ağlarım hem giderim. Hakkını helal et, kadasını aldım. <laughs>
Kaldı sıfır. Allah! Ya bugünü tarihe kaydedin ya. Bugün benim özgürlüğümü kazandığım ve de zincirlerimden kurtulduğum gündür. De haydi oğlum, de haydi. Bir an önce gidelim de anan yine yetişecek. Siz de bilet mi alacaksınız, ne edeceksiniz artık? Yapın da bir an önce şunları bu evden gönderek. Benim dünürüm artık karşında bekar ve de hür bir insan var. O sebepten beni istediğin zaman İstanbul'a götürebilirsin. Ne zaman gidiyor Boğaz'a?
Kamilla Hanım beni ne zaman ararsa o zaman gidiyoruz.
Ağzım bal yesin. Toparlanın.
Anneciğim, şimdi siz gerçekten gidiyor musunuz?
He, gidiyoruz.
Kız anam bıkmadınız mı ya? Sürekli gidip gidip gelirsiniz.
Türkmen abla vallahi bu sefer sona. Gidişimiz olacak ama dönüşümüz olmayacak.
Vah. Ana o nasıl laftır öyle ha? Tövbe diyesin.
Tamam da sen de ağlayıp durma ha. Ha bir karar verdik, artık sonuna kadar gideceğiz peşinde.
Haydi hakkınızı helal edin karılar. Haydi.
Kız bunlar daha düne kadar birbirlerine kuyusunu kazmıyor muydu ya?
Haydi hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Hakkınızı helal edin. Helal olsun.
Hadi haydi.
Oh! Düşmanları sınır dışı ettik, kurtulduk.
Ya baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Açar mısın şu kapıyı lütfen?
Ya kapıyı açayım da tekrar güzelim konağımın istilasına müsaade mi edeyim? Etmem.
Aç bari biz çıkalım.
Peki, yalnızca ikiniz beni takip edin.
Anne yine ne bu haliniz?
Hiç konuşma uşağım. Biz kararımızı verdik. Ha sen benim biletimi aldın mı?
Yo almadım.
Sebep?
Ciddiye almadım da ondan.
Görüyor musun Möhteber abla? Ha kendi doğurduğum uşak bile beni ciddiye almıyor da ağam nasıl alsın? Kaan uşağım bari sen bırak beni şu garaja.
Tabii yani bırakırım da.
Oğlum beni de Halep'e kadar bırakabilir misiniz şurada?
Halep'e mi? E otobüsle gideydin Ayşe.
Gidemem. Irgatım ben, param yok.
Kız sen ne ket akıllı çıktın başıma ya. Niye para almadın yanına?
Ya siz ağama tepkimizi ortaya koyacağız demediniz mi? Ben de kişisel ve şahsi tepkimi ortaya koyarak bir çöp bile almadım konaktan çıkarken.
Kendini de almayaydın Ayşe.
Ya neyse, haydi binelim arabaya. Artık kim nereye gitmek istiyorsa bırakacağız.
Tamam tamam biz alırız.
Abi yerleşemedin Ayşe, çek.
Geç anacığım geç.